Selam arkadaşlar. Bugün sizlere hangi içerik üretirken hangi uygulamaları kullandığımı göstereceğim. Bu video kapağından video editlemeye kadar olsun, yazı fontlarına kadar olsun, her şeyi size göstereceğim. Siz de benim sayemde olabilirsiniz böyle bir YouTuber. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk başta abi bu. Şu anda şu zoom attım abi. Editlemek için video şu gördüğünüz CapCut. Buradan şöyle bir de mesela gelelim. Bir tane bir proje oluşturalım. Şu mesela atıyorum bir tane Brawl Stars videosu diyelim. Geldik. Mesela buradan videoyu kesebilirsiniz. Böyle ileriye kadar götürebilirsiniz. Gayet güzel bir uygulama. Zaten bunu çoğu kişi kullanıyor. Şöyle böyle gidip gidebilirsiniz. Ve sonraki eğer bu CapCut yazısını nasıl sileceğinizi bilmiyorsanız aşağıda sil butonu var. Buraya geliyorsunuz, siliyorsunuz. Mesela bak iOS'larda şöyle bir şey var. Videoyu kapatmak için geliyorsunuz ya, bak yukarıda böyle bir şey var. Buradan kapatıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında mesela burada ses düzeyi var. Böyle full açıp kapatabilirim ama video şu anda sessiz yani. Ondan sonra mesela buradan ses ekleden sesler. Seslerden mesela ne ekleyebiliriz? Burada normal CapCut'un şeyleri de var. İsterseniz videodan da ses çıkarabilirsiniz. Mesela atıyorum bakın şimdi bir tane ses çıkaracağım. Şundan çıkaralım hadi. Murder Mystery 2 videosundan çıkardık. Şu. Evet bakın şu anda geldi. Şu anda nereye koyarsınız oradan başlıyor bak. Şimdi hemen şöyle açıyorum. Dinleyin. Size selam arkadaşlar. Bugün size birlikte Murder Mystery 2. Evet gördüğünüz gibi yani böyle. Gayet güzel bir özellik. Ondan sonra kesme nereden yapılıyor diye sorarsanız şöyle kapatalım hemen. Şuradan tıklıyorsunuz. Böyle var yani kesme bu. İstediğiniz gibi bölebilirsiniz. Şuradan mesela atıyorum komik anlar yapacaksınız. Mesela burada böyle bozulma efekti falan var. Bakın şöyle mesela atıyorum bir şey oldu burada. Komik bir şey. Ben de kullanıyorum. Bakın böyle dıt yapıyor. Ondan sonra gidiyor. Yani gayet güzel bir uygulama. Daha bir sürü şey var. Uygulamayı CapCut'a indirip YouTube'da detaylı şeyler var. Videoları var. Nasıl öğrenilir diye. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gel bakalım sıradaki uygulamamıza hemen geçelim. Evet, sıradaki uygulamamız nasıl? PicsArt. Sıradaki uygulamamız PicsArt arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor diye soracaksanız video kapaklarını nasıl yaptım bayağı soranlar vardı. Video kapak işine yarıyor. İsterseniz hemen girelim. Bu eskiden ücretliydi. Hatta bazen hala ücretli ama hadi bakalım bu işte yeniyim. Ne yaptığımı biliyorum. Tamam sonra gidelim. Arkadaşlar bunları şu anda mecbur yapacağım. Eğlence falan filan, eğlence falan. Şu mesela atıyorum bu. Şu anda bunları yapıyorum. Diyecek yok. Ya hadi seç ya. Çok da umurumda değil. Tamam arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Mesela hangisi yapalım? Buradan bu arada videoda ekleyebiliyorsunuz ama ben Burada editlemeyin, CapCut'tan editleyin. Bir tane fotoğraf atıyorum bakın. Dün yolladığım şey var, Allah durun. Evet arkadaşlar, bazen reklam çıkıyor çünkü ücretsiz deneme bu. Hadi bakalım, şimdi gösteriyorum. Ben genelde buradan yazı yazmıyorum. Yazıyı yani buradan da yazabilirim de yazmıyorum. Onun da bir uygulaması var, onu da göstereceğim. Buradan mesela ne yapalım? Çıkartmalardan. Burada her türlü halt var yani. Bakın burada mesela böyle şeyler var. Şu anda popüler olan şeyler var. Mesela ne yazalım? Brawl Stars yazalım. Tüm oyunları yazacağım mesela. Bir tane Brawl Stars videosu çektim diyelim. Stars çıkmadı abi. Çıkmamasına bakmayın sakın. Bakın burada bir sürü şey var. Yani bu arada kullanması da çok kolay. Mesela bakın. Şöyle bir ışık var. Bunu şöyle yapabilirim. Şöyle bakın, böyle yapabilirim. Ondan sonra ne bileyim. Bu arada bunu tabii ki de şey yapmayacağım şu anda. Çıkarmıyorum. Çıkarsam da sileceğim. Çıkartma. Buradan geliyoruz. Buna tıklıyorum. Mesela atıyorum Sandy var bakın. Ben Sandy'yi bunun yerine koyabilirim. Şöyle Sandy'yi koydum. Bu arada bunu şu anda rastgele yapıyorum. Mesela tamam, Brawl Stars'tan böyle yapıyoruz. Roblox bile var. Ama Roblox birazcık daha böyle kızlara genel. Roblox Boys falan yazarsanız daha iyi. Roblox bak direkt çıktı yani. Mesela bak burada uygulamanın şey var, böyle koyabilirsiniz bir yere, işte böyle <laughs> büyütebilirsiniz. Şu şuraya koyalım o zaman Roblox'u. Mesela böyle saçma sapan bir resim yapıyorum. Bir de ne koyalım? Troll bir şey varsa troll. O Manface abi, Manface varmış. Manface koyalım şöyle. <laughs> Koyduk arkadaşlar, tamam. Ondan sonra lan dur, ne oldu ya, çıkartma ha. Ondan sonra Minecraft yazalım. Hadi Minecraft yazalım bu sefer de. Mine. Allah dur. Craft. Craft. Harika. Yazdım. Bak burada yani A'sından Z'sine kadar, kalbinden domuzuna, domuzundan eşeğine, şu hatta bu şey bile var yani. Bu hani değişik olur ya. Bak burada kedi bile var yani. Şu kedi bile var. <laughs> Bak bak bu ne abi? <laughs> Ya böyle troll şey, böyle troll videoların kapakları buradan yapılıyor arkadaşlar. Mesela bak ha, bak burada şey var, böyle bir çekilmiş bir foto var, buraya yüklenmiş. Mesela bunu böyle arka plana koyabilirsiniz. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Bak <laughs> burada şey var, böyle değişik bir şey var arkadaşlar. Ama şunu küçült, dur lan. Şunu şöyle küçültelim de bak böyle şeyler koyabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Bu uygulamamız böyle gerçekten troll. Nasıl şey yapacağız? Bu şu yukarıdaki uygulamayı yaparsanız, dışarılar bölümüne yaparsanız paralı oluyor. Ama mesela buradan indire basarsanız bakın geldi. JPG olarak kaydedildi diyor. Tamam arkadaşlar. Burada şey de yapabilirsiniz. Burada fontlar var mesela. JPG, PNG ama bunlar paralı tabii ki de. Sadece JPG yapın. Zaten JPG normal şey. Ama bak yapıldı diyelim, tamam. Lan dur. Evet arkadaşlar, en önemli şeyi unutmadım aslında, sona bıraktım. Şöyle bir şey yapabiliriz, bakın izleyin. Bundan mesela normal Roblox şey YouTube'un küçük ekranı 10'a 16'ya.9 ölçekte. Şimdi ben onu yapıyorum. Burada araçlardan giriyorsunuz, kırpa tıklıyorsunuz ve burada bir sürü şey var. Mesela atıyorum Pinterest'e mi paylaşacaksınız? Paylaş.
Burada kare kare illa kesiyor Roblox şey. Roblox diyorum oğlum, YouTube. Burada 16'ya .9 var. Bunu seçin. Böyle yapın. Uygula dedim. Bakın böyle oldu abi. Uygula dedik. Şimdi buradan istediğiniz gibi editleyebilirsiniz. Yani bunu unuttum. Kusura bakmayın. Bunu da sonradan şey yapayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıradaki uygulamamıza hemen geçelim. <clears throat> Sıradaki uygulamamız olmazsa olmaz Ponto. Bu Ponto ne işe yarıyor diye soracaksınız, hemen size göstereyim. Bu Ponto uygulaması arkadaşlar videolarımızda çok böyle güzel böyle nasıl söylesem yazı yazabiliyoruz. Bu fontlar falan var. Bir sürü rengi ayarlayabiliyorsunuz. Bir sürü şey var. Bu sadece buna yarıyor ama gerçekten güzel. Şimdi hemen tıklayalım. Bakın giriyoruz abi, şu anda Ponto'ya girdik. Cancel dedim. Buradan aşağıdan photo albums var. Siz diğerlerine ve işiniz olmaz. Buraya geldik. Ondan sonra mesela şunu seçelim. Done dedim. Zaten bunu ölçekle kaydetmiştik biz. Tamam. Mesela buradan üstüne şöyle tıklıyoruz. Add text diyor. Tıkladık. Ne yazalım mesela? Deneme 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 yazısı yazısı yazısı. Arkadaşlar bu güzel yani, böyle oluyor. Şu ı'lar birazcık küçük oluyor, yapacak bir şey yok. O zaman onu da şöyle yapabilirsiniz. Böyle yapıyoruz mesela deneme yazısı. Şunu şöyle yapalım. Bu arada bunu şey yapamıyoruz. Böyle hani büyütemiyorsunuz. Bunu <clears throat> onu şöyle yap. Tilt'ten yapmanız gerekiyor. Bu böyle döndürüyor mesela, bu <clears throat> atıyorum. Böyle döndürmek istiyorsunuz. Şurada ha bak tilt'ten mesela şimdi ben bunu şöyle döndüreceğim arkadaşlar. Tamam, normal kalsın. Style diyor, buradan yazınızın rengini ayarlayabilirsiniz. Mesela atıyorum ben siyah yapıyorum. Ya da kırmızı yapmak istiyorum. Done dedim mesela, kırmızı şu anda. Size bak ki büyüklüğünü yapabilirsiniz şöyle. Bu işinize yarıyor arkadaşlar. Mesela durun birazcık Allah yanlış yere tıkladım. Şuradan size'dan birazcık daha küçülteme bak böyle. Mesela atıyorum böyle. Ondan sonra hareket. Bunu şöyle yapıyorsunuz böyle yani. Şöyle aşağı doğru bunu oradan yapabilirsiniz. Gayet güzel, bence güzel. Küçültmeyi zaten gösterdim size'dan buradan. Style zaten onu da göster. Font bak, ben fontlar önemli şimdi. Font abi, ben buradaki fontlarda ben neyi kullanıyorum arkadaşlar? Genelde nerede abi o? Nerede benim kullandığım font? Göstereyim bakın size. Ha bak bu. Lucky Sky. Bak bence bu en iyisi arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ondan sonra nereden çıkarılıyor? Buradan. Buraya geliyorsunuz. Save image diyor. Buraya tıklıyorsunuz ve artık bitiyor abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar son bir tane var. Bu zaten artık herkes biliyordur. YouTube Studio. YouTube Studio'yu şöyle aldım abi. Aa, YouTube'a göndermek izin vermeyeceğim. Bakın burada benim tüm videolarımın istatistikleri var. A'sından Z'sine kadar yine. Bu arada yükselmeler var kanalımıza. Gerçekten çok iyi. 117 aboneyiz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Burada işte en son paylaştığım videolar var. Görüyorsunuz şöyle. Burada şeyler var.
Yorumlarımız var. İçeriklerimiz var burada. <clears throat> Mesela burada şey vardı. Shortslar var. Burada videolarımız var arkadaşlar. Burada analizlerimiz var. Bunlar bence en iyisi abi. Haftalık özetiniz hazır diyor. Bak mesela. Bak burada çok iyi. İki gönderi. Bak bunlar çok iyi. 816 kanalımız izledi. Eyvallah ama çoğu kişi abone olmadı. Öyle bir sıkıntı var. Ulaştığı kanallar bir sırada 2 YouTube ana sayfası, 3 kanal sayfaları. Tamam. İzleyen içerikler. Set Kit 246 olanı izlemiş. Ha, kaç ay öncekini. Zombileri yenmek için bu çok iyi. Zom Simon. 25 beğeni, 22 yorum. Evet, çok iyi. Hangi oyunu oynayalım? Ne? Videosu geçen hafta kaç yorum yapıldı? 22 mi? Bilmiyorum. Aa vallahi doğru. İşte şey yaptım. Ne? Bir dakika tak. Ha evet tamam. Harika. Haftaya görüşmek üzere, bitti. Mesela bak buradan böyle şeyler var. Topluluk. Toplulukta paylaştığınız, topluluk paylaştığınız şeyler var. Mesela burada topluluklarına çıkanlar var. Bak böyle şeyler var. Yorumlarınız var. Burada gelir. Abi geliri ben kullanmıyorum. Gelir zaten ben YouTube'u direkt şey için kullanıyorum böyle. Eğlencesine kullanıyorum yani. Para için kullanmıyorum arkadaşlar. Ben parayla yola çıkılan yol hayırlı bir yol değildir bence. Siz de yapmanıza gerek yok. Ve bu da bu kadar. Zaten YouTube Studio'yu herkes biliyor ama ben yine de göstereyim dedim. Nasıl Roblox YouTuber ya da Brawl Stars herhangi bir oyun YouTuber olur videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın aşağıdan ve yorum yapmayı da unutmayın tabii ki. Unutmayın, 500 abonede özel bir sürprizim var. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.